Şimdi kıymalı pidemizi yapıyoruz.
Of, bayılırım. Çok güzel.
Evet.
Peki hamur için malzemelerimiz nedir?
Hamur için malzemelerimiz, tuzumuz var.
Tamam.
Ondan sonra suyla yumuruyoruz.
Suyumuz var, unumuz var.
Unumuz var, suyumuz var, unumuz var, yumuruyoruz.
Tamam. Pide hamuru yapıyoruz.
Pide hamuru yapıyoruz.
Kıymalı pideyi yapıyoruz şimdi.
Evet.
Hamurumuz gayet güzel bir şekilde. Hanımlar buraya gelmişler. Kıymalı pide, diğer gözlemeler, hamur işleri buranın olmazsa olmazları. Kulak memesi kıvamında mı olacak Ayşe Hanım?
Evet. Biraz da yağ atıyoruz avucumuzla. Öyle.
Tamam, biraz da yağ ilave ettik. Şimdi bezeleri ayırıyoruz.
Hı hı.
Bezeleri.
Ondan sonra burada böyle bunu yazacağız. Un al.
Tamam. Unu da koyduk.
Ha.
Bakın bezelere ayırdık. Hamurumuzu kulak memesi kıvamına getirdik.
Bir tane bunu yapın, iki de şu olmuşlardan atın hazırlansın.
Ha. Ha.
Tamam.
Yaz koydu. Kim yazacak bunu?
Oh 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 oh. Her kadın görüyorsunuz burada çok marifetli.
Evet.
Bir yandan hamurlarımız bezeleniyor, bir yandan hamurlarımız açılıyor.
Bir yandan pide hamurlarımız hazırlanıyor.
Evet.
Kırıldı gönlümün dalı, dokunmayın
Yaralıyım.
yara benim, yara benim, şu kanayan yara benim. Varsın Mevla'nın uğruna, çürüyüp gitsin bedenim. Yeter.
Aa, süpersiniz. Ağzınıza sağlık, sesinize sağlık Vahide Hanımcığım. Şimdi içini koyacağız. Pide hamurlarımız hazır ama kıymalı içimizin malzemeleri nedir Ayşe Hanımcığım?
Kıymalı pidemizin malzemeleri kıyma var, soğan var, domates var, tuz var, yağ var.
Hepsini kavuruyoruz.
İçine evet.
Evet, pidelerimizi pide şeklinde hamurlarımızı açtık.
Evet.
Üstüne de kıymalarımızı koyuyoruz. Soğanlı, domatesli, maydanozlu. Köşelerini de kıvırıyoruz.
Köşelerinde koyuyoruz.
Evet, pidelerimizin içini bakın bir güzel dolduruyoruz. Hamurlarımız o kadar güzel açıldı ki hem Ayşe Hanım'ın hem Vahide Hanım'ın ellerine sağlık.
Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Götürün gari, ocak yanacak.
Evet, şimdi fırına götürüyoruz kıymalı pidelerimizi ama ben orada başka pideler de görüyorum. Patatesli kabaklı pidemiz de var bakın görüyorsunuz.
Bir de otlu.
Otlusu da var.
Otlusu da var.
Çeşit çok. Kıymalı pidelerimiz hazır.
Hazır oldu.
Pidelerimizi götürelim fırına. Oo. Cümbür cemaat gidiyoruz. Cümbür cemaat.
Fırına geldik. Bakın köyün fırını. İsteyen herkes bu fırından istifade ediyor. Ekmekler yapılıyor, hamurlar açılıyor, yufkalar açılıyor ve buraya gelindiği zaman işte herkes ekmeğini, pidesini, aşını, hamurunu burada pişiriyor. Biraz önce yanan alevler, odunlar köze dönüştü. Bu işlemi yapmamız gerekiyor. Hamurlarımız, pidelerimiz yanmasın. Of, birbirinden güzel pidelerimiz görüyorsunuz şu anda harika odun ateşiyle taş fırında buluşmak üzere. Odun ateşinin közleriyle pişecek. Kıymalı pidelerimiz, ondan sonra yaptığımız patatesli otlu pidelerimiz. Hepsini fırına gönderdik. Gönderiyoruz da bakın daha pidelerde sınır yok. Hepsini kendi ellerimizle yaptık. Patatesli gidiyor, kıymalılar gitti, otlular gidiyor, kabaklılar gidiyor. Ne kadar zamanda pişecek acaba Vahide Hanımcığım?
Bir 15-20 dakikaya kadar pişer.
15-20 dakikaya kadar pişecek.
10 dakika, 10 dakikada pişer.
Bu arada birbirinden güzel pidelerimiz şu anda taş fırında piştiler. Çok güzel kabardılar. Çok güzel görünüyorlar. Hadi çıkartalım o zaman Vahide Hanımcığım pidelerimizi.
Buyurun Özlem Hanım. Tek tek.
Of!
Tek tek.
Patateslidir. Çok güzel bak.
Of of, çok güzel, çok güzel Ayşe ablacığım, yanmıyor mu elin?
Oh bak. Oh teşekkür. Hayır, yanmıyor.
Harika görünüyor.
Yanmıyor.
Harika görünüyor.
Yanmıyor. İçim zaten yanık. Elim yansa ne olacak?
Ay kıyamam sana, kıyamam sana.
Dur dur tek tek alın. Dur bu kıymalı, bu patatesli.
Tek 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 alalım. Fırından bakın adeta neler, cevherler çıkıyor.
Bak bu da ıspanak pazılı.
Of of. Ispanaklığımız çıktı. Kıymalımız çıktı.
Meşhur kurban yeni geçtiği için köylü et gördü.
Bu da kıymalı.
Rabbim bol bol versin size, bol bol.
Amin,
Kurbandan kurbana doğal et görüyoruz. Sağlığımızı korumak için.
Tabii, doğru söylüyorsunuz.
Bu da patatesli.
Patateslerimiz çıktı. Bakın görüyorsunuz
Geliyor yine bir patatesli daha.
Bu da patatesli.
közlerden kapak yaptık fırınımızın ağzına. O sıcakla, o alevle, közlerle pidelerimiz pişti. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika, tepsimiz çok güzel görünüyor. Rengarenk görünüyor.
Hanginden arzu ediyorsun ondan tat.
Ben kıymalıdan tadacağım önce.
Evet, tat.
Şöyle köşesinden alıveren gari.
Hı hı.
Bakın hanımlarla imece usulü yaptık meydanda. Köy fırınında pişirdik. Şimdi de tadına bakıyoruz.
Evet. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet bal şifa olsun.
Ne kadar lezzetli.
Afiyet olsun yavrum, afiyet olsun, afiyet olsun.
Çok güzel olmuş hanımlar, ellerinize sağlık. Otlunun da tadına bakıverem gari. Köşesinden koparıvereyim. Çok sıcak, şundan alayım.
Yana yana yiyorum. Yana yana yiyorum.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Tabii ya.
Hmm.
Ayrı ayrı lezzet var. Tabii ya.
Hem de nasıl?
Evet, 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 ayrı ayrı.
Annelerimizin emekleri, annelerimizin el lezzetleri hepsi pidelere geçmiş.
Bu da kabaklımız.
O kadar güzel olmuş ki.
Afiyet olsun.
Mükemmel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.